Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle Need for Speed rehberinden daha bir güne selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Need for Speed'de nasıl aracın arkasına önüne plaka eklenir, nasıl arka cama yazı yazılır, nasıl farları değiştirilir, stopları değiştirilir, nasıl yani arabayı değiştireceksiniz. Yani şu an kendi arabamı size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, Need for Speed yanıt vermiyor şu anlık. Arkadaşlar bunun için size gerekli olan e, programlar paint nokta net'tir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabanın önünde plaka yok. Tabii ki de ben buna sinirlenirim şimdi. Şimdi ben bu arabanın önüne plaka ekleyeceğim arkadaşlar. Farını da değiştirebilirim ama şu anlık elimde güzel far yok. Plakası yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anlık plaka yok. Evet. Plaka yok. Arkadaşlar bu neden mi yok? Çünkü ben bunun e, Need for Speed'in dosya konumundaki plakayı aldım arkadaşlar. Ondan böyle. Yoksa open dediğimde oradaki benim kendi plakam gözükecek. Bakın arkadaşlar şu an. Evet. Şu an gel, geldi mi? Ha, evet arkadaşlar, yapacağım plaka buydu. Evet, yani plakayı bunu da yazabilirsiniz. Kendi yaptığınız bir şey yapabilirsiniz. Buna save desek OK yapacağız. Yani arkadaşlar plaka D D S'sini alıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz. Sonra şuraya da bir güzel yazı yazalım arkadaşlar. Yazı boyutunu büyüt. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir yazı oldu. Şurayı da şöyle dik parantezler, parante, e, parantezlerle kapatırsak daha iyi olur. Ee, böyle arkadaşlar kaydediyorsunuz. Sizde belki böyle şeyler çıkmaz. Ama lakin şimdi e, kapatıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi D D S buradaydı arkadaşlar. Allah'ım ya, yanlış programa değdim. Neyse. E, Need for Speed'in dosya konumuna giriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dosya konumuna girdik. Data, D D C ve arkadaşlar buraya ön plakayı atıyoruz. Ee, muhtemelen siz de, siz buna taşı ve değiştir diyeceksiniz arkadaşlar. Yani çünkü siz de e, yaptıktan sonra da onu aldığınız için olabilir. E, şu anlık da hala plakam e, beyaz çünkü arkadaşlar oyuna geçiş yapmadım. Hemen oyuna bir geçiş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan hemen Light for Speed'i seçelim. Hmm. Arkadaşlar artık Euro Truck Simulator iki serimiz, Paper Please serisi ve rehber serileri gelmeye başlayacak artık. Evet arkadaşlar, tek oyunculu. Ve bekliyoruz. Farka bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu an yanıt vermiyor. Ama verecektir. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ön plakada bunlar yazıyor artık. Siz bunu bir tane far bulup farın üstüne de yapabilirsiniz arkadaşlar. Size tek gerekli olan program e, buydu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay kömür baba merhaba kalp usta Arda. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz, araçlarınızı değiştirebilirsiniz. Ee, evet arkadaşlar, başka bir rehber videosunda da görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle Need for Speed rehberinden daha bir güne selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Need for Speed'de nasıl aracın arkasına önüne plaka eklenir, nasıl arka cama yazı yazılır, nasıl farları değiştirilir, stopları değiştirilir, nasıl yani arabayı değiştireceksiniz. Yani şu an kendi arabamı size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ee, Light for Speed yanıt vermiyor şu anlık. Arkadaşlar bunun için size gerekli olan e, programlar paint nokta net'tir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabanın önünde plaka yok. Tabii ki de ben buna sinirlenirim şimdi. Şimdi ben bu arabanın önüne plaka ekleyeceğim arkadaşlar. Farını da değiştirebilirim ama şu anlık elimde güzel bir far yok. Plakası yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anlık plaka yok. Evet. Plaka yok. Arkadaşlar bu neden mi yok? Çünkü ben bunun e, Light for Speed'in dosya konumundaki plakayı aldım arkadaşlar. Ondan böyle. Yoksa open dediğimde oradaki benim kendi plakam gözükecek. Bakın arkadaşlar şu an. Evet. Şu an gel, geldi mi? Ha, evet arkadaşlar, yapacağım plaka buydu. Evet, yani plakaya bunu da yazabilirsiniz. Kendi yaptığınız bir şey yapabilirsiniz. Buna save desek OK yapacağız. Yani arkadaşlar plaka D D S'sini alıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz. Sonra şuraya da bir güzel yazı yazalım arkadaşlar. Yazı boyutunu büyüt. Evet arkadaşlar. Ee, şöyle bir yazı oldu. Şöyle şöyle dik parantezler, parante, e, parantezlerle kapatırsak daha iyi olur. Ee, böyle arkadaşlar kaydediyorsunuz. Sizde belki böyle şeyler çıkmaz. Ama lakin şimdi e, kapatıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi D D S buradaydı arkadaşlar. Allah'ım ya, yanlış programa değdirdim. Neyse. E, Light for Speed'in dosya konumuna giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dosya konumuna girdik. Data, D D C ve arkadaşlar buraya ön plakayı atıyoruz. E, muhtemelen siz de, siz buna taşı ve değiştir diyeceksiniz arkadaşlar. Yani çünkü siz de e, yaptıktan sonra da onu aldığınız için olabilir. E, şu anlık da hala plakam e, beyaz çünkü arkadaşlar oyuna geçiş yapmadım. Hemen oyuna bir gir çık yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buradan hemen Light for Speed'i seçelim. Hmm.
Arkadaşlar artık Euro Truck Simulator iki serimiz, Paper Please serisi ve rehber serileri gelmeye başlayacak artık. Evet arkadaşlar, tek oyunculu. Ve bekliyoruz. Farka bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu an yanıt vermiyor. Ama verecektir. Hadi.